Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş T V ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle değerlendireceğiz diyelim efendim ve bültenimize geçelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, İsveç'te yapılmış olan Kur'an-ı Kerim yakma eylemine ilişkin konuştu ve bu insanlık dışı çirkin saldırıyı kabul etmemiz mümkün değil dedi.
Kur'an-ı Kerim'in yakılması olayını şiddetle kınadığımızı ifade etmek isterim. İsveç'te epey bir süredir Kur'an-ı Kerim'e ve Müslümanların kutsal değerlerine karşı yapılan hakaretler aleni bir şekilde gerçekleştiriliyor ve bununla ilgili de polis gözetiminde, polis hatta korumasında bu eylemler gerçekleştiriliyor. Bunun böylesine önemli bir günde, yani iki milyara yakın dünyada var olan Müslümanların en önemli günlerinden birisi olan bugünkü Kurban Bayramı'nın ilk gününde Kurban Bayram namazından çıkışta Müslümanları rencide edecek şekilde Kur'an-ı Kerim'in yakılması şiddetle, esefle kınadığımız bir e, durumdur. E, bu kabul edilebilir değildir. Yani iki milyar Müslümanın inançlarına karşı, kutsal değerlerine karşı bu saldırı gerçekleştiriliyor. Hani insanlık, hani demokrasi, hangi, hani inançlara saygı? E, ağızlarını açtıkları zaman inançlara saygıdan bahsedenler, ağızlarını açtıkları zaman dünyada çok farklı fikirden insanların bir arada barış içerisinde yaşamasından bahsedenler, bunun için Avrupa'nın demokratik değerlerinden söz edenler nasıl oluyor da iki milyar insanın kutsal değerlerine karşı saldırıyı meşru ve mubah görüyor? Bunun izahı yoktur. Yüksek Mahkemede e, bunun e, düşünce açıklama olduğunu, düşünce özgürlüğünün bir parçası olduğunu, dolayısıyla polis kuvvetiyle bu gösterinin önlenemeyeceğine dair bir karar vermiş. Yani hem polisin gözetimi temin edilmiş hem de aynı zamanda yüksek yargının vermiş olduğu kararla da bu menfur, çirkin, insanlık dışı, müptezel saldırının önü açılmıştır. E, bunu kabul etmek mümkün değil.
Kurban Bayramı'nın ikinci gününde de biliyorsunuz eski pazar mevkiinde bir kurban pazarı, hayvan pazarı kurulmuştu. Burada hareketlilik bugün de devam etti. Hatta sıkı pazarlıklar döndü.
Bismillah.
yetmiş bak ben sana bak bak altmış sekiz alıcı diyen altmış beşe bırak Mustafa abi.
Abi bak bak. Lan yok abi yok yok. altmış iki buçuk hayır.
Bak bir de ben götüreceğim Mustafa abi.
Bak yok, altmış iki buçuk hayırlı uğurlu olsun. Daha sıcaklar. Hayırlı olsun.
Sıkı pazarlıklar Kurban Bayramı'nın ikinci gününde de devam etti.
Altınordu'da eski pazar mevkiine kurulan hayvan pazarında kurban alışverişi bayramın ikinci gününde de sürdü.
Çok şükür Allah'a. Allah bize bu fırsatı verdiği için ona sonsuz şükürler olsun.
Abimize hayırlı uğurlu olsun. Allah niyetini kabul etsin.
Amin.
Güzel kardeşim, e, Arefe günü geldik buraya. Yayladan mallarımızı indirdik. Bugün ikinci, üçüncü, üç günden beri pazardayız. Ama ve lakin e, satış konumu eksik.
Yarın bir gün, iki gün daha ufak tefek çatpat oynar.
Bayramdan günler önce kurbanlıklarını umutla pazara getiren besicilerin kimi getirdiği hayvanların tamamını sattı. Kimi ise umudunu bayramın diğer günlerine bıraktı. Besiciler geçen sene satışların daha iyi olduğunu vurguladı.
Geçen seneye göre burada geçen sene zayıf mal da satıldı, iyi etli mal da satıldı. Bu sene gördüğüm kadarıyla herkesin malı düzgün, güzel ama çok bir talep yok küçük başa.
Satışların düşük olmasında fiyatların yükselişi etkili oldu.
Ha, fiyat oranları da yüksek. Geçen seneye bakaraktan geçen senenin iki liralık hayvanı bu sene yedi lira. Fiyat oranı da yüksek. Müşteriye de bir şey deme şansımız yok.
Pazarda satışlar bayramın son gününe kadar devam edecek.
Çok şükür yine de elhamdülillah tek tük bir şeyler sattık. Hala da satmaya devam ediyoruz.
Yarın da buradayız Allah izin verirse.
Bismillah.
Bak, Bak, bak altmış sekiz alıcı diyen altmış beşe bıraktı Mustafa abi.
Abi bak bak. Lan yok abi yok yok. altmış iki buçuk hayır.
Bak bir de ben götüreceğim Mustafa abi.
Bak yok altmış iki buçuk hayırlı uğurlu olsun. Daha siz etme. Hayırlı olsun.
Tüm İslam alemi bir bayrama daha kavuştu. Kurban ibadetini yerine getirmek isteyen vatandaşlarımız kurbanlıklarını alıp mobil mezbahaya akın etti ve vatandaşlar ibadetini yerine getirdiği için çok mutlu oldu. Müslüman alemi bir bayrama daha kavuştu. Vatandaşlar bayramın ikinci gününde de kurban ibadetini yerine getirdi. Kurbanlıklarını alan vatandaşlar Eski Pazar Mahallesi'nde bulunan mobil mezbahaya akın etti. Kurbanlarını almak ve kesmek için ikinci günü bekleyen Altınordulular kesim noktalarında yine kuyruklar oluşturdu. Bu yılda Kurban Bayramı'na kavuşan Müslümanlar bu ibadetlerini Kurban Bayramı süresince yerine getiriyor. Kurbanlar bir bir Allah rızası için kesiliyor ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Kesim noktalarında kurbanlıklar görevliler tarafından İslami usullere uygun bir şekilde kesilerek parçalandı ve sahiplerine teslim edildi. Eşit şekilde paylaştırılan etler özenle torbalara ve poşetlere konularak taksim edilmek üzere ayrıldı. Yeniden yağmur gelmeden önce kurban kesim işlemlerini tamamlamak isteyenler ikinci günde de yoğunluk oluşturdu. Vatandaşlar kurban ibadetini yerine getirmenin mutluluğunu yaşadı.
Efendim, meteorolojiye göre bugün ve yarın Ordu'da özellikle kıyı kesimlerde sağanak yağış bekleniyor. Bu nedenle Meteoroloji Genel Müdürlüğü de uyarıda bulundu. Ordularla ilgili tabii ki sel, e, su baskınlarına karşı, fırtınaya karşı dikkatli olmaları istendi diyelim. Bizler de buradan bir kez daha aktarmış olalım. Bu gece ve yarın yaşanacak diyelim efendim ve bir sonraki haberimize geçelim şimdi. Ordu Valisi Tuncay Sonel aslında her gün vatandaşlarla, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya gelmeye özen gösteriyor. Bu kez de Kurban Bayramı'nın birinci gününde işinde olan, gücünde olan vatandaşlarımızı yerinde ziyaret etti.
Emredin Sayın Valim.
Vali Sonel, bayramda görevi başında olan kurum ve kuruluşları, güvenlik güçlerini yalnız bırakmadı. Ordu Valisi Tuncay Sonel, Kurban Bayramı'nın birinci gününde görev başındaki güvenlik güçleriyle kamu personelini ziyaret etti. Vali Tuncay Sonel ziyaret programına beraberinde İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Numan Öksüz'le İl Emniyet Müdürü Doğu Ateş'le birlikte Altınordu ilçesinin Güzelyalı, Eskipazar mahalleleriyle Gülyalı ilçesinin Turnasuyu mahallesinde bulunan yol kontrol ve uygulama noktasını ziyaret ederek başladı. Vali Tuncay Sonel yol kontrol ve uygulama noktalarında görev yapan polis ve jandarma personellerinin bayramını kutladı. Halkın güven ve huzur ortamında bayram tatillerini geçirebilmeleri için güvenlik güçlerinin bayramda da görevlerinin başında olduğunu ifade eden Vali Sonel, sizlerin ve ailenizin bayramını kutluyorum dedi. Vali Sonel, Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nın Altınordu ilçesi Karşıyaka Mahallesi'ndeki yerleşkesinde ziyaret ederek görevi başında bulunan itfaiye personellerinin bayramını kutladı. Vali Sonel, İtfaiye Teşkilatı'nın yirmi dört saat çok önemli ve hassas bir görev yaptığını belirterek başarılar diledi ve tatlı ikramında bulundu. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nde görev yapan personellerin tek tek hatırını soran Vali Sonel, Kurban Bayramı'nda da bugün görevinizin başındasınız. Hepinize işlerinizde başarılar diliyorum dedi. Vali Tuncay Sonel, Kurban Bayramı ziyaret programı kapsamında İl Emniyet Müdürlüğü ile Jandarma Komutanlığı'na da bir ziyaret gerçekleştirdi.
Sağ olun abi. Hayırlı bayramlar. Alın mısın?
Vali Sonel, vatandaşımızın huzur ve güvenliği için özveriyle fedakarca görev yapıyorsunuz. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin, nasibiniz açık olsun. Ailelerinizle birlikte mutlu bayram geçirmenizi diliyorum diye konuştu. Vali Tuncay Sonel, Kurban Bayramı programı kapsamında Ordu Devlet Hastanesi Acil Servisi, Ordu Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi Acil Servisi ile Eğitim Araştırma Hastanesi Acil Servisi'nde ziyaret ederek personellerin ve hastaların bayramlarını kutladı.
Nasıl?
Korkutan alevler bu kez Çaybaşı Ünye Karayolu'ndan yükseldi efendim. Bir araç belirlenemeyen bir nedenden dolayı alev aldı.
Çaybaşı Ünye yolunda herhalde Zara Evliyası'nın olduğu yere araba yanıyor.
Korkutan alevler bu kez Çaybaşı Ünye Karayolu'ndan yükseldi.
Millette hiç korku yok. Patlar matlar hikayesi de yok. Ambulans burada yaralı yok.
Çaybaşı Ünye Karayolu'nda Zara Evliyası mevkiinde bir araç belirlenemeyen nedenden dolayı alev aldı.
İtfaiye
Yangını fark eden vatandaşlar durumu yüz on iki acil sağlıkla itfaiye ekiplerine haber verdi.
geldi.
Dakikalar içerisinde olay yerine intikal eden ekipler yangına anında müdahale etti.
İtfaiye müdahale ediyor.
Araç yangını esnasında vatandaşların korkmadan trafiği kullanması ise hayrete düşürdü.
Garip olan arabada patlama riski olmasına rağmen arabalar geçiyor. Anlaşılır gibi değil.
O anlar çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla an be an kaydedildi. Olayda can kaybının ve yaralanmanın yaşanmaması sevindirdi. Araç yangın sonrası kullanılamaz hale geldi.
İtfaiye müdahale etti. Söndürülüyor. Çok az kaldı. Yangın kontrol altına alındı.
Her fırsatta vatandaşlarla bir ve beraber olan Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören bu kez bayramlaşma merasimi düzenledi. Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, Kurban Bayramı coşkusunu hemşerileriyle bir arada yaşıyor. Bayram ziyaretleri kapsamında gittiği her yerde hemşerileri tarafından yoğun ilgi ve sevgiyle karşılanan Başkan Tören, hizmet ve eser belediyeciliğini gönül belediyeciliğiyle taçlandırıyor. Bayram arifesinde Ordu Şehitliği'nde düzenlenen törenlerde şehitlerin emanetleri kıymetli aileleriyle bir araya gelen Başkan Tören, şehitlikte metfun bulunan şehit kabirlerine karanfil bırakıp dua etti. Ardından kent merkezinde bulunan güvenlik noktalarını tek tek ziyaret eden Başkan Tören, bayram boyunca görev başında olan emniyet ve jandarma personeliyle bayramlaştı.
Eski Pazar Mahallesi'nde bulunan hayvan pazarını da ziyaret eden Başkan Tören, kurbanlık alan ve satan vatandaşlarla hasbihal etti.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Göreve geldiği günden bu yana geleneksel cuma buluşmaları adı altında her cuma bir mahallede vatandaşlarla bulunan Başkan Aşkın Tören benzer bir uygulamayı bayramlarda da sürdürüyor. Her bayramda bir kırsal mahallede bayram namazını kılan Başkan Tören'in bu Kurban Bayramı'nda adresi Delikkaya Mahallesi oldu. Mahalle sakinleriyle birlikte kılınan bayram namazının ardından vatandaşlarla bayramlaşan Başkan Tören, Muhtar Fatih Öztürk'le birlikte mahalle sakinlerinin geleneksel bayram sofralarına ortak oldu. Günören, Yeşilköy ve Karaoluk mahallelerini de ziyaret ederek vatandaşların bayramlarını kutlayan Başkan Tören'in bayram mesaisi devam ediyor. Ziyaretlerinde çocukları hediyelerle sevindiren, büyüklerin elini öpüp hayır dualarını alan Başkan Tören, hemşehrileriyle var olan gönül bağlarını bayramda bir kez daha yeniliyor. Bayramlar bir arada olma ve birlik beraberlik içerisinde huzura yürüme günleridir. Bayramlar aynı zamanda bir gönül kazanma seferberliğidir diyen Başkan Tören, biz şehre hizmet, insana hürmet şiarıyla hemşehrilerimizin iyi gününde de kötü gününde de daima yanlarındayız dedi. Tören, kıymetli hemşehrilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı bir kez daha tebrik ediyor, hayırlı bayramlar diliyorum diye konuştu. Vatandaşların sağlıklı bir bayram geçirebilmesi için Ordu Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri yüz personelle birlikte bayram süresince denetimlerini sürdürecek efendim. yedi yirmi dört devam edecek bu denetimlerde vatandaşların şikayetleri de tabii ki ön planda tutulacak. Şikayetiniz varsa eğer bunu da hemen sizlere iletelim. yüz elli üç zabıta şikayet hattı veya dört yüz kırk dört on elli iki nolu telefonu arayarak bildirebilirler diyelim efendim ve bir sonraki haberimize geçelim. Ünye Kaymakamlığı ve Ünye Belediyesi tarafından kent bayramlaşması düzenlendi.
Bugünü onurlandıran değerli misafirlerimize de
Ünye'de geleneksel kent bayramlaşması Kurban Bayramı'nda da gerçekleştirildi. Atatürk Parkı sosyal tesislerinde gerçekleştirilen kent bayramlaşmasında protokol, S T K temsilcileri, siyasiler ve vatandaşlar bir araya gelerek bayramlaştı. Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı programa katılanların bayramını kutlarken yaptığı konuşmada birlik ve beraberliği tesis eden Kurban Bayramı'nın ilçemize, ilimize, ülkemize ve insanlığa barış, huzur ve hoşgörü getirmesini temenni ediyorum dedi.
Kurban Bayramı'nı sadece etinden ve Kanından ibaret olmadığını, çokça anlam yüklendiğini hepimiz biliyoruz. Onun için Cenab-ı Allah bize kurbanın esas manevi atmosferini ve iklimini yaşayarak bir bayram havasını geçirmeyi Mevlam hepimize nasip etsin diyorum.
Son yıllarda ülkemizin ve dünyanın pandemi, deprem ve sellerle birlikte büyük bir sınav verdiğini belirten Başkan Tavlı, bizi böyle afetlerle, sıkıntılarla imtihan etmesin diye konuştu.
Cenab-ı Allah bundan sonraki süreçlerde bizleri böyle felaketlerle, sıkıntılarla inşallah imtihan etmesin diyorum. Nice bayramlara sağlık, sıhhat, afiyet, birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde Mevla bizleri hep beraber ulaştırsın. Nice bayramları birlikte yaşamayı nasip etsin diyorum. Diğer bayramlarda da aynı böyle mutlu, huzurlu bir şekilde buluşmak temennisiyle ve bu bayramı da güzel geçirmek dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Programda siyasi parti ilçe başkanları ve temsilcileri, oda ve S T K'ların başkanları da birer konuşma yaptı. Başkanlar konuşmalarında birlik ve beraberlik mesajları vererek Ünye halkının bayramını kutladı. Konuşmaların ardından programda ikramlarda bulunulurken dualar yapıldı. Program bayramlaşmalarla sona erdi. Korgan altmış beşinci Orman Gülü Kültür Sanat Festivali yağlı güreşleri gerçekleştirildi. Festivale ilgi yoğun oldu. Korgan altmış beşinci Orman Gülü Kültür Sanat Festivali yağlı güreşleri gerçekleştirildi. Festivale ilgi yoğun oldu. Katılımcılar doyasıya eğlendi. Festivale Ordu Valisi Tuncay Sonel, AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak, Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz, protokol üyeleri ve Korganlılar katıldı. Ordu Valisi Tuncay Sonel konuşmasında birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
altmış beşinci düzenlenen Korgan Yayla Şenliği'nin Korgan'ımıza, ordumuza, ülkemize güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Buraya uzaklardan gelen çok kıymetli hakemlerimizi, hocalarımızı, güreşçi kardeşlerimizi de tebrik ediyorum. Biz Ordu olarak on dokuz ilçemizle kocaman bir aileyiz. Ordu sadece buradan ibaret değil. Yurt dışında, yurt içinde, ülkemizin her köşesinde çok kıymetli değerlerimiz var. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde devletimizin şefkatini, Sıcaklığını ve merhametini en ücra köşedeki vatandaşımıza kadar göstermeye çalışıyoruz. Korgan ilçesi şanslı bir ilçe. Çok çalışkan bir belediye başkanımız var. Çalışkan bir kaymakamımız var. Korganlı olup da dışarıda olan ve bugün bu alanda bulunan çok kıymetli Korganlı hemşehrilerimiz var. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman Korgan'da, Ordu'muzda güzel işler çıkıyor.
AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak ve Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz festivalin önemine değinerek katılımcılara teşekkür ettiler.
Buraya tekrar davet edildiğimizde çok sevindim. Aslında dediğim gibi geleneksel nefis bir yayla şenliği. Bugün belediye başkanımın falan bana söylediğine göre zannediyorum otuz bin kişi veya daha üzeri insan kalabalığı bekleniyor. Ve Türkiye'nin her yerinden aslında yalnız Ordulular değil, hemen herkes geliyor. Ve biz zaten herkesin gelmesini istiyoruz. Korgan'da bu güzel şenliklere, her yıl düzenlenen bu şenliklere aslında herkesin katılımını istiyoruz.
Burada yaylalarımızda altmış beşincisini düzenlediğimiz, geçmişte hizmet etmiş belediye başkanlarımız, daire amirlerimiz, müdürlerimiz, personelimiz, hepinize çok teşekkür etmişimdir. Yanlarında olmuşsunuzdur. İnşallah bir kez daha onların geçmişteki emeklerine saygı duyarak onların başlatmış olduğu bu etkinlikleri Korganlıların bayrağını düşürmeden devam ettiriyoruz inşallah. Burada Korgan ilçemizde birçok hizmetlerimizi yaptık. Hamdolsun Allah'a beton yollarımızdan beton santralimize, hükümet binasından Adalet Sarayı'na, hastanesinden okuluna birçok hizmetlerimizi yaptık. Bunu tek başımıza yaptırmadık. O anlamda Ordu Valimiz Sayın Tuncay Sonel'e sonsuz teşekkür ediyorum. Kuvvetlice bir alkışlamanızı rica ediyorum Korganlılar.
Konuşmaların ardından Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz günün anlam ve önemine binaen Vali Tuncay Sonel ve AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak'a hediye takdim etti. Ordu Mesudiye kökenli olup tabi yıllar içerisinde gurbetçilik sebebiyle ülkenin farklı illerine yerleşmiş olan Uzunyurt ailesi yıllar sonra Samsun'da bir araya geldi.
Ordu Mesudiye kökenli olup Türkiye'nin farklı illerine dağılan Uzun Alioğulları Uzunyurt ailesinin Samsun Terme'ye yerleşmiş olanları için bugün farklı bir gün.
Ordu Mesudiye kökenli olup gurbetçilik nedeniyle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Türkiye'nin farklı illerine dağılmış olan Uzun Alioğulları, Uzunyurt ailesi üyeleri Samsun'da buluştular.
Ben Mustafa Uzunyurt'un kızıyım.
Biz Mesudiye, Ordu Mesudiye'den geliyoruz.
Biz de burada aile toplantısı yaptık.
Altı tane amcam var. Altı tane amcanın çocukları, gelinleri, torunları toplandık buraya. Sabah kahvaltısına geldik. Kahvaltı yaptık, tanıştık.
Samsun Terme ilçesinde denize kıyı Çoban Yurdu Tabiat Parkı'nda buluşan aile üyelerinin çoğunluğu birbirlerini ilk kez görmenin heyecanını yaşadı.
İlk defa tanıştım, bir araya geldik.
Ben de kuzenlerime, amcamın çocuklarının torunları buluştuk. Bayram öncesi buluşması yaptık.
Şimdi merhaba, ben Cihan Hazine. Aslen Erzincanlıyım ben. Bir damat olarak Ordu Mesudiye'ye geldim. Çok beğendim. Malum Anadolu'muzun misafirperver insanları olarak Ordu'da da aynı şeyi görüyoruz.
Ayvalık'tan geldim aile buluşması için.
Aralarında Ordu Basın Kuruluşları Derneği Başkanı Sefai Uzunyurt'un da yer aldığı aile üyeleri birbiriyle tanışıp daha sonra gün boyu piknik alanında etkinlikler düzenlediler. Bol bol dedeleri ve babalarından duydukları anıları tazelediler.
Güzel bir gün oldu. Yalnız bu aile üyeleri farklı illerde olmaları nedeniyle birbirlerini çoğu tanımıyor. Buluşmanın amacı da o şekilde.
Toplandık. Güzel bir şey oldu. Güzel bir gün geçirmek için bütün ailemizle toplandık. Dede torunları hepsiyle.
Allah herkese böyle bir sülale nasip etsin diyorum.
Sefai abinin bugünkü yaptığı etkinlik çok güzel bir etkinlikti. Biz istesek zaten bu kadar bir aileyi bir araya götüremezdik. Yani şu an gurur duyuyoruz. Yani ailemizin fertleriyle tanışmak onur verici ve gurur vericidir.
Bu birlikteliğimizden çok mutluyum. Bunu her sene yapalım.
Tek dedenin torunları ve kuzenleri olan ailenin Uzunyurtlar Şenliği'ne İstanbul, Ayvalık, Kocaeli, Sakarya, Samsun, Ordu, Mesudiye ve Fatsa'dan gelen yaklaşık yüz aile üyesi katılırken buluşmanın her yıl devam ettirilmesi kararlaştırıldı.
Farklı illerdeki akrabalarımızla buluştuk. Bunların çoğu birbirini tanımıyordu. Tanıştık, bir araya geldik ve bunu artık geleneksel hale getirmeyi kararlaştırdık.
Aile birliğine önem veren tüm ailelere, tüm birlikte organizasyonla yapan ailelerin herkese selamlar gönderiyoruz. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere diyoruz.
Ordulu genç sanatçı Fahrican Akbulut kliplerine bir yenisini ekledi ama bu klip biraz farklı oldu. Kasvet, Zor, Yolun Sonundayım, Yenildik Zamana şarkılarıyla adını duyuran Ordulu genç sanatçı Fahrican Akbulut kliplerine bir yenisini daha ekledi. Akbulut'un yeni klibi hayranlarıyla buluştu.
Hedefimiz belli, yanacak buralar meşaleyle bak. Rakip tanımadan geldik buralara, mor beyazlıyız, asalet yeter.
Yönetmenliğini Emre Kulon'un üstlendiği Asaletin Yeter Ordu Spor adlı klip hem sosyal medya platformlarında hem de Ordu Spor taraftarından yoğun ilgi gördü.
Ordu'da Yeni Ordu Stadyumunda çekilen klip binlerce kişi tarafından izlendi. Klipte maç anından ve taraftarların tezahüratından da görüntüler yer aldı. Genç sanatçı Fahrican Akbulut, şarkımız dijital platformda yüz bin dinlendi. Gerçekten gurur verici bir şey oldu benim için. Ordu sporumuz bizim her zaman kalbimizde. Daima destekçisiyim. Şampiyon olduğumuz zamanda ikinci şarkımızı da çıkaracağız. Şehrimizin takımına destek veren herkese çok teşekkürler. Tekrardan yeni projelerde görüşmek üzere dedi.
Kendine güvenen şöyle gelsin, asılsın bu kartlar bize gelsin. Güvenimiz ordu bak doksan dakika, eski gücümüzle geliyoruz işte. Selamun aleyküm burası Ordu, sen yüksel haydi doksan dakika. İstiyoruz bak gol gol gol, rotamız belli şampiyonluk.
Evet efendim, bu son haberimizle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Nesrin Korkmaz sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.